E, birisinde yaya olarak, birinde süvari olarak e, binmiş bir insan motifi görüyoruz. Ve tekrar burada da bir aslan gövdesine bir vahşi kuşun e, monte edilmiş bir halde bir yaratık e, icat edilmiş.
Oldukça önemli bir eser diyoruz. Onun dışında tabii ki yetmiş beş tane desenin halıya dönüştürüldüğünden bahsetmiştik. Yanımızda da Sedat Bey var, üretim sorumlusu. Nedir özellikleri? Sonuç itibariyle burada farklı renkler var. Herhalde kullanılan boyalar farklı, diğer şeyler farklı.
Kullanılan boyalar genellikle yöremizde kırmızı ve lacivert ağırlıklı. Kırmızı boya sapı dediğimiz ottan elde ediliyor. Şu an gördüğümüz model on dokuzuncu yüzyıl Kemersar modeli. Ejderha ve hayat ağacı ve çiçeklerden oluşmuştur.
Evet, burada da var herhalde bir halı.
Bu da yine Yeşilyurt beldesine ait bir halımız. Orta hayat ağacı, kenar bordürlerinde sandık motifi, genç kızların evlendi beklentisi olan çeyiz sandığı motifi işlenmiştir.
Burada gördüğümüz halı.
Burada gördüğümüz koyunlu modeli orta dörtlü hayat ağacı olarak işlenmiş ve kenar bordürleri çiçekle süslenmiştir. Ayrıca dul avrat otu bereketi ve doğurganlığı simgelemek amacıyla işlenmiştir.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, sonuç itibariyle bir taraftan da Guinness e, dünya rekorunu kırmıştı Niğde halıları. Ne zaman yapılmıştı onu da anlatır mısınız bize?
Evet. E, iki bin iki yılından itibaren üç tane halı dokuduk Kuveyt Sarayı'na. E, bir ilk dokuduğumuz halı yüz elli yedi metrekare olarak dokuduk. E, ikinci dokuduğumuz halı rekorumuzu kırdık, yüz altmış iki metrekare. En son dokuduğumuz halı da üç sene önce bitirdik. yüz altmış sekiz metrekare olarak tek parça olarak dünyanın en büyük halılarını dokuduk.
Yanımızda da e, usta öğreticimiz var. E, sonuç itibariyle siz de e, burada bu halıların dokunmasında emeğiniz geçti. Neler yapıldı burada?
Burada şimdi önce dokucularımız geldik, müracaat ediyor halı dokumak için. Ondan sonra bunlar için.